Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber DFT Pro'yu nasıl kullanabiliriz arkadaşlar ve DFT Pro'yu nasıl en ucuz şekilde satın alabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar DFT Tool'un kendi satışında bakalım ne kadar ücret olduğunu size göstereyim. Şöyle satın al şeyini yaptık arkadaşlar. Bakalım bir senelik aktivasyon için bizlerden ne kadar para talep ediyorlar. Hemen buradan iki tane web sitesine bakalım. Bakın arkadaşlar, DFT Pro için satış fiyatı 85 dolar fiyatı var arkadaşlar. Ve de bu bir senelik aktivasyon için sadece, bazısı da işte 80 dolara bir yıllığını satıyor arkadaşlar. Ve sizlere arkadaşlar nasıl arkadaşlar bu ücretsiz değil ama sonsuza kadar tek bir telefonda, pardon, tek bir cihazda kullanabileceğiniz bir tool'u tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar böyle DFT Pro'yu açıyoruz. Evet'e bastım. Bakın arkadaşlar böyle açılıyor. Her türlü sürüm her zaman güncelleniyor. Bu böyle kalmıyor arkadaşlar ve aynı zamanda yazılımcıların beraber olduğu bir VIP grup var arkadaşlar. O gruba da sizi alıyoruz WhatsApp üzerinden bütün yazılımlarla alakalı bütün içerikleri paylaşıyoruz. Ben burada 5.0'a gireceğim. 5.06 versiyonu var. 5.08 versiyonu da çıktı yeni. Yeni çıkmasıyla beraber birkaç hafta geçmeden üzerinde 5.8 versiyonu yükleniyor. Zaten 5.0'dan sonraki küçük ufak güncellemeler oluyor. Ama gene de 1-2 hafta içerisinde oluyor. Bakın arkadaşlar otomatik şöyle yükleniyor ve yüklendi arkadaşım. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi Xiaomi'nin Xiaomi Special buradan Tools'dan ADB üzerinden Diag'dan rebootlar burada var. Rebootlar var. Diag açma var. Yeni metotlarla Diag açma var. Buradan IMEI flashlama var şeyler için. Xiaomi'nin Qualcomm işlemci olanları için. Buradan bakın. Buradan hatta Repair Network falan da var arkadaşlar. Burada interneti ve sıkıntı olanlar için düzeltebiliyoruz. Burada Disable Update, yani burada IMEI attıktan sonra güncelleme almaması için bunu yapabiliyoruz. QCN Tool var arkadaşlar. Bakın burada Mi Assistant'tan bir şeyler yapabilme var. Bakın böyle seçebiliyoruz gene buralardan. Ondan sonra arkadaşım Qualcomm tarafı da yine var. Huawei bölümünden IMEI Repair, Backup, NVRAM, Restore NVRAM, Unlock Bootloader. Bakın her türlü telefon var arkadaşlar. Oppo'nun, Realme'nin bakın şu şekilde IMEI patch kısımları var arkadaşlar. Her türlü şey Flash MTK, Servi EDL falan. Mediatek üzerinden bakın.
Flash, Infinix, Metamod Tools bölüm var. IMEI her türlü her telefona atabiliyorsunuz. Samsung tarafından bakın FRP'yi resetleme var arkadaşlar. Screen lock yani kilidi resetleme var. Bakın her türlü Brom moda girmeymiş vesaireler de var burada. Vivo için aynı şekilde burada Unisonic'ten, Rockchip'ten vesaire bundan da var. Xiaomi'den en önemli MTK MediaTek bölümünden söyleyeyim arkadaşlar. Burada bakın her türlü bölümden girip yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada diyelim ki mesela Poco, bakın şuraya yazıyoruz mesela Poco, mesela diyelim ki Poco bir telefonunuz var mesela. Bakın burada istediğiniz, bakın en yeni çıkan Poco X6 Pro, ona rağmen Poco X6 Pro'muza bakın Metamod'da veya Flash modda bir IMEI atabiliyoruz. Hem de direnç kaydı atmadan arkadaşım. Bakın Switch Metamod, Enable Metamod, bakın Metamod'a buradan otomatik kendisini atıyor zaten. Her türlü şey var. Flash yapabiliyorsunuz. Örneğin DA'nız yok. Bir uygun yazılımınız yok. Hemen buradan Scatter'e girip sadece direkt yükleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin mesela Note 13 mesela 5G çıktı bakayım. Zircon olan modeli Pro Plus mesela burada istersem güncelliyorum. Format atabiliyorum. Download şey yapın. Bakın format da var arkadaşlar aynı zamanda. Bakın her şey çalışıyor arkadaşlar. Hatta geçen seferlerde Redmi Note 11S gerçekten beni zorlayan bir cihazdı. Ama ona rağmen ben buranın üzerinden yaptım. Hemen bu şekilde kolayca halledebiliriz. Aynı zamanda yanında hediye edilen Tera Tools'u da inceleyelim. Tera Tools bakın şöyle kapattım. Gene çalışıyor arkadaşlar. Evet, bu arka planda. Burada Start Tera Tool dedim. Tamam dedim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Satın almak için arkadaşlar hemen özel bugün buradan rastgele bir şey yazıyorsunuz. Login'e basıyorsunuz arkadaşım. Bakın Tera Tool da var bende. Her şey var arkadaşlar. Satışını yapıyoruz. Bakın diyelim buradan Xiaomi'ye bastınız. Bakın diyelim ki Redmi 6 veya K30 Ultra vesaire 10 Pro'nuz var diyelim, böyle açtınız. Bakın kendiliğinden otomatikman MTK'nın autorizasyonu var. Force Brom moda bakın. Buradan bootloader açma, telefon infosunu alma, disable update, bakın metamoda çevirme, format atma arkadaşlar, bypass yapma, flash'lar bakın gene backup, NV data yapabiliyorsunuz. Burada flash yaparken PM'de bakın buradan gene NV dataları kontrol edebiliyorsunuz. IMEI bölümü herhalde şu anlık açılmadı bilmiyorum ama farklı telefonlarda açılıyordu. Metamod'da IMEI repair edebiliyorsunuz. Fastboot'tan flash yapabiliyorsunuz bakın.
Her türlü içerik var arkadaşlar. Dediğim gibi buradan istediğiniz her şeyi arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Satın alımlar için arkadaşlar yorumlarda bırakacağım. WhatsApp linkine geliyorsunuz. Ondan sonra ben sizlere gerekli bilgileri gönderiyorum ve 17 dolarlık bir ücret var arkadaşlar. 17 dolar hiçbir şey değil. Normalde seneliği 85 dolar ama alırsanız hem DFT Pro artı Tera Tool da sizlere beraber bütün şeyler olmadan, bütün kilitler açık olarak sınırsız bir şekilde 17 dolara sizin bilgisayarınıza tanımlıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.